Allahu Teala fil Kur'anil Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim ve bellagana Resuluhun Nebiyyül Haşimiyyül Kerim. Değerli kardeşlerim, kıymetli sofiler, Allah hepinizden razı olsun. Allahu Teala ibadetlerinizi, farzlarınızı, vaciplerinizi, nafilelerinizi, hayır ve hasenatlarınızı kabule karin eylesin. Allahu Teala kendi yolundan, saadeti yolundan cümlemizi ayırmasın. Okuduğum bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah mealen buyuruyor ki, de ki, yani Peygamber Efendimiz'e sesleniyor, onlara söyle, yani Müslümanlara söyle. Çünkü bu sözün muhatabı müminlerdir, Müslümanlardır. Çünkü e, kafirlerin böyle bir işi olmaz. Bu dezgahta darakları olmaz. Niye? Cenab-ı Allah diyor ki onlara söyle ki eğer Allah'ı seviyorlarsa bana uysunlar. E zaten kafirlere bu söz söylenmez ki, onlar zaten Allah'ı sevmiyorlar. Allah'ın varlığına iman etmiyorlar. Veya Hristiyanlık ve Yahudilik gibi ehli kitap olanların içerisinde Allah'a inanıp da Peygamberimizi kabul etmeyen, tasdik etmeyenler muhatap onlar da değil. Çünkü devamında diyor ki fettebi'uni, bana uyunuz. Allah'ı seviyorsanız, gerçekten Allah'a iman etmişseniz onlara söyle ki bana uyun. Peygamberime uyun. Ne olur o zaman? Yuhibbukumullah, Allah da sizi sever. Allah sizi sevsin. Onu istiyorsanız bana uyunuz. Ve yaghfir lekum zunubakum, ve sizin günahlarınızı af eder, bağışlar. Vallahu gafurur rahim. Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Allah estaizu billah ve minen nasi, insanlardan öyleler var ki men yettehizu min dunillahi endaden, Allah'tan başka eşler tutarlar. Yani Cenab-ı Allah'a şirk koşarlar neuzubillah. Veya Allah'ın dışında başka ilahlar, tanrılar edinir veya tanrı ve ilah edinmedikleri halde, zahiren tapmadıkları halde, şuur ötesinde, bilinç altında onlar birilerini Allah'tan fazla sevdikleri için onu Allah'a eş tutmuş olurlar. Niye? Yuhibbunehum kahubbillah. Onlar Allah'ı sever gibi onu seviyorlar. Hani ona tapmıyorlar. Ona tanrı diye bakmıyorlar. Fakat onların sevgisi Allah'ın sevgisi gibi. Hatta hatta vellezine amenu, tabi bu müminler için, hatta dediğim kafirler için veya kafir olmayıp da Müslümanlardan da nauzubillah Allah'tan fazla başka şeyleri sevenler var.
Allah yapmayın dediği halde komşusu, eşi, çocuğu, anası, babası, arkadaşı yap dediği halde Allah'ın emrini çiğneyip onların arzusuna, onların keyfine göre hareket eden, yapan, uyan yok mu? Allah diyor davul zurna çalma, düğünde kadın erkeği bir araya getirip oynatma. Ama benim eşim, akrabam, anam, babam, akrabam, işte taallukatım böyle istiyorlar diyerekten öyle yapıyorlar. Veya iş yerimde patronum, amirim böyle istiyor diye böyle yapıyor. Allah sana diyor bu haram, bu yasak. E bugün benim ustam, patronum, amirim beni cuma namazına bırakmadı. Allahu Teala diyor ki cuma günü namaza çağrıldığınız zaman alışverişi terk edin. Allah'ın zikrine koşun. Ha ne olmuş oldu bu? Veya parasını daha fazla seviyor. Parası gitmesin diye Allah'ın emirlerini çiğniyor, zekatını vermiyor, faize bulaşıyor. Müşteriyi kaçırmamak için namazı terk ediyor. Bunlar ne oldu? Allah'tan daha fazla dünyalıklar sevilmiş oldu. Ama müminlere gelince وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Onların Allah sevgisi bambaşkadır. Yani mümin aslında böyle olmalıdır. Demek ki bir mümin Allah'ın dışındakileri Allah'tan çok seviyorsa, Allah'a canım kurban deriz. Resulullah'a canım kurban deriz. Ama sözle bitmiyor ki, icraata bakmak lazım. İş yaptığın zaman Allah'ın emirlerini mi dinliyorsun yoksa başkasının emirlerini mi dinliyorsun, başkasının keyfine göre mi hareket ediyorsun? İş burada belli olur. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zulmedenler eğer görselerdi اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ, azabı görselerdi, azabı gördükleri zaman işte yarın öleceğiz, şu anda görünmüyor bir şey. Şu anda serbest, hürriyet var. Cenab-ı Allah hür bırakmış. İstediğin günahı işleyebilirsin. İstediğin fuhşi irtikap edebilirsin. İstediğin zulmü yapabilirsin. Serbestsin. Cenab-ı Allah burada hürriyet vermiş. İstediğin kadar yap. Ama öldükten sonra belli olacak. Tabii onlar ayan beyan görmedikleri için onlar için varsa yoksa bu dünyadır. Eğer onlar azabı gördükleri zaman bütün kuvvetin, bütün gücün Allah'a ait olduğunu, ennel kuvvete lillahi cemi'an, Allah'a ait olduğunu bütün kuvvetin bilselerdi ve ennallaha şedidül azab, Allah'ın azabının çetin olduğunu anlayacaklarını keşke bilselerdi. Velev yerellezine. Ama bilmiyorlar. Maalesef akıntıya kapılıp gidiyorlar. Değerli kardeşlerim, Şah-ı Nakşibend biliyorsunuz tarikatımızın piri, kurucusu, manevi önderimiz, liderimiz Şah-ı Nakşibend Kuddise Sırrı Hazretleri bir sohbetlerinde şöyle buyurmuştur. Yolumuz yani tarik-ı ala, tarik-ı Nakşibendi ender bulunan yollardandır. Yani çok az bulunan yollardandır. Bu yol Allah'a götüren bir yoldur çünkü. Kolay kolay bulunmaz. Sapasağlamdır. Yolumuzun esası Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnetlerine tabi olmaktır. Esas budur, ana budur.
Yani sünnetten sapan, sünnetten kopan kişi bizim yolumuzda olduğunu iddia etmesin. Tarikat şeriatla belli olur. Efendimizin sünnetiyle belli olur. Sünnetten uzak duran, sünnet-i Resulullah yaşayamayan kişi yolumuzun esaslarına uymamıştır. Temellerine dinamit koymuştur. Sahabe-i kiramın izlediği yolu takip etmektir. Sahabe-i kiram efendilerimiz Allah Resulüne nasıl bağlıydısa, sünneti ne şekilde tatbik ediyorlardıysa işte bizim yolumuz da budur. Sahabe bir yerden giderken atından indi, bekledi bir yerde durdu. Ondan sonra yoluna hareket etti, devam etti. Niye burada durdun? Yani durmanın anlamı ne? Biz bir defasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la sefere giderken buradan geçtik ve o burada durdu, bu şekilde hareket etti diye ben de onu yapıyorum. Yani illa bir şeyin anlamlı olması şart değil. Hani bazıları derler ya, o o zaman da öyleydi. Biraz işin mantığına bakmak lazım. Biraz görüş, içtihat yapmak lazım. Sahabe öyle demiyordu. Allah Resulü bir ağacın o tarafından dönüp gittiği için sahabe de kalkıyor o taraftan dönüp gidiyor. Yani şu anda bunun ne anlamı var? Ben niye bunu yapıyorum? Belki Efendimizin bir mazereti vardı, bir işi vardı, bir şey vardı, ondan dolayı yapıyordu. Şu anda benim onu yapmamı gerektirecek bir şey yok demiyorlardı. Efendimiz ne yapmışsa, neyi görmüşlerse onda aynını tatbik ediyorlardı. Misvak kullanmak sünnettir. Madem Efendimiz kullanmış bize az fırça da onun yerine geçer. Fırçayı yeter demeyeceğiz. O bizzat bu misvak ağacını kullanmış mı? Biz de kullanacağız. Temizlik için misvak macun kullanırsan o yine ayrı bir şey. Efendimiz sakalını bir tutam uzatmış. Sakal kesmeyi demiyoruz. Sakal kesmek zaten haramdır. Hanefi mezhebinde vaciptir fıkhi hüküm olarak. Tüm kitaplara bakarsın, fıkıh kitaplarına. Ama bir tutam uzatmak, yani bir kabza tuta uzatması sünnettir. Ondan daha aşağı kısmak sünnete muhaliftir. Adam makineyle vuruyor, teni görünüyor, eti görünüyor. Niye böyle yapıyorsun? Ben jilet vurmuyorum. Makineyle alıyorum. Yani makineyle, jiletle, usturayla, baltayla, bıçakla, testereyle alıp almamanın bir önemi yok ki. Önemli olan onu kesmek. Kestikten sonra fark etmez. Ha biraz birkaç tüy belki yüzünde görünüyor, esmer oluyorsun. Sadece hanımlara benzeme haramı yönünden ondan ayrılmış oluyorsun. Çünkü erkeğin kadına benzemesi haramdır. Damdazlak olursa, sakal bıyığı silirse bu defa kadına benzeme yönünden ayrı bir haram işlemiş olur. Normal keserse bıyığını biraz terletmiş, kesmiş ama bu defa sünnetullah'a muhalif hareket yapmış. Efendimizin müşriklere muhalefet edin, sakallarınızı bırakın, bıyıklarınızı kısaltın emrine muhalif olmuş oluyor. Bazıları diyor kirli sakal. Bir de sakalın ismine kirli kelimesini eklemekle o da ayrı bir hakaret. Müslüman zaten kirli olmaz ki. Müslüman temiz olur. Ha bazıları da diyor tertemiz ötüyor, Allah muhafaza. Bu da küfre götürüyor insanı. Ya böyle daha hoş tertemiz dedim, a küfre gitti. İman gitti, nikah gitti, bütün ibadetler, ameller gitti.
Mümin dikkat edecek sözüne. Yapamıyorsan söyle, ben yapamıyorum, Allah beni affetsin. Öyle söyle, çık git. İşte Şah-ı Nakşibend Hazretleri diyor ki bizim bu yolumuz sahabe-i kiramın yoluna uymaktır. Beni bu yola fazilet kapısından aldılar. Yani ben Nakşibendi yoluna girdim. Tabii onu tabaka tabaka mertebe meksebe yükselttiler onu. Ben bu yola diyor fazilet kapısı. Ne demek fazilet kapısı? Yani erdem, en yüksek ahlak, iyilik, doğruluk, adaba en iyi bir şekilde, en iyi ölçüde dikkat etmek. Bu fazilete dikkat etmek suretiyle beni bu yolda aldılar. Bu yolun başında veya sonunda, yani tarikata ilk girdikte veya sonunda bitirdikten sonra bu tarikatın amellerini faziletten başka bir şey görmedim. Her şeyi fazilete bağladım. Asıl usul edep, en mükemmelini yapmak, en güzellerini, en faziletli ameller yapmak. Bu fazilet yoluna girip güzel işler yapmak insana gönül huzuru verir, manevi fetihler kazandırır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymak en büyük ameldir. Cenab-ı Mevla yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Bu ayeti kerime müfessir alimlerimize çok yönlü tefsir edilmiştir. Hulasa, hulasa olarak Cenab-ı Mevla'yı sevenler onun elçisine uymalı, itaat etmelidir. Bu itaat için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de muhabbet beslemek lazımdır. Tabi itaat nereden gelir? Muhabbetten gelir. Yani kişi ancak sevdiğine itaat edebilir. Sevdiğini taklit edebilir. Sevdiğine mutabaat edebilir. Sevmediğiniz bir şeyin yaptığı işi yapar mısınız? Aksini yaparsınız. Bilakis tersini yaparsınız. Onun için Resulullah'ın yaptığını yapabilmek, sünnetine uyabilmek için ona da aşırı muhabbet lazım. Yani herkes sevgisi ölçüsünde itaat eder, mutabaat eder. Kim ne kadar çok seviyorsa o kadar fazla itaat eder, mutabaat eder. İmam-ı Rabbani Kuddise Sürü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin faziletine ve onun sünnetine uymaya dair yazdığı bir mektupta şöyle buyuruyor. Ben onu övmem ki asıl övgüye ulaşan onu methettiğim için sözlerimdir. Yani ben Efendimiz'i methedemem, övemem. Ben kimim ki onu övebileyim? Onu övmekle benim sözlerim diyor kıymet kazanıyor. Aslında sözlerim övülmüş oluyor. Sözlerim değer kazanıyor onu övmekle. Yoksa benim sözlerim onu övemez.
Ne mübarek. Ve bu konuda bir şiir okuyor. Diyor ki sözlerimle Muhammed'i övmedim. Bilakis onunla sözlerimi övdüm. Yine bir mektubunda şöyle buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Adem oğlunun efendisi ve kıyamet günü ümmeti en büyük kalabalığı oluşturan kimsedir. En büyük kalabalık. Onun ümmeti. Peygamberlerin sonuncusudur. Ümmeti de ümmetlerin sonuncusudur. En arkada gelmiştir ama kıyamette mahşeri kalabalığı oluşturacak. Ve cennete en önce girenlerden olacak. Efendimiz niye hadislerinde buyuruyor? Sevad-ı azam, büyük karanlığa, büyük kalabalığa uyun. Nerede ümmetin çokluğu varsa, ümmetin çok e, temsil ettikleri yer nerede daha fazlaysa oraya tabi olun. Ve ümmetimin çokluğu, ümmetimin çokları delalette buluşmazlar, bir araya gelmezler. Eğer ümmetim, çünkü müçtehit imamlar, ehl-i sünnet ulemaları eğer bir konuda ittifak etmişlerse o, o demek doğrudur yani. Delalette haşa bir araya gelmezler. İttifak edilen konular, ümmetin çoğu oraya ittifak etmişse onda delalet olmaz. Ve büyük kalabalık neredeyse, işte Fırka-i Naciye dediği ehl-i sünnetten veya diğer tarika aliden en büyük temsilciler neredeyse, kimler daha çok hangi ehl-i sünnet mezhep veya tarikatı temsil ediyorsa oraya tabi olun, oraya uyun buyuruyor. O Allah katında öncekilerin ve sonrakilerin en üstünüdür. O kıyamet günü kabri ilk açılacak olan kimsedir. İmam Rabbani devam ediyor Efendimiz'i övmekle. O ilk şefaat eden ve şefaati kabul edilendir. Cennetin kapısını ilk defa çalan ve cennetin kapısını kendisine ilk olarak açıldığı kimse odur. O kıyamet günü Adem aleyhisselam ve ardından gelenlerin altında gölgeleneceği hamd sancağının taşıyıcısıdır. O kendisinin de buyurduğu gibi şu niteliklere sahiptir. Yani Efendimiz bizzat kendisi bu şekilde niteliklerini, özelliklerini saymış, kendisini methetmiştir. Ama haşa böbürlenmek için değil, Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimet olarak bir hakikati, bir gerçeği dile getirmek için. Buyuruyor ki, en son gelen bizleriz, kıyamet günü en önde gelen de biz olacağız. Ben bir söz söylüyorum ama bunda bir övünme yoktur. Ben Allah'ın Habibiyim, Habibiyim yani sevgilisiyim. Ben kıyamet gününde peygamberlerin öncüsüyüm. Bunda bir övünme yoktur. Yani fakir için, övül, övünmek için, böbürlenmek için söylemiyorum. Ben peygamberlerin sonuncusuyum. Bunda bir övünme yoktur. Ben Abdülmuttalib'in oğlu, Abdullah'ın oğlu Muhammed'im.
Allah mahlukatı yarattı ve beni onlar içerisinden en hayırlıları arasında kıldı. Sonra onları ikiye ayırdı. Beni onların da en hayırlısı arasında kıldı. Yani mahlukatı yarattı, bütün mahlukat deyince hepsi içine girer. Canlı cansız. İkiye ayırdı. Mesela insanlar, cinler ve diyelim ki insan tayfasını yarattı. En hayırlısı kim? İnsanlardır. İnsanları ayırdı mesela. Geçmiş ümmetler, son ümmet yine ben hayırlısı. Sonra onları kabilelere ayırdı. Onların arasından beni en hayırlı kabile arasında kıldı. Sonra onları hanelere ayırdı. Beni onların arasında en hayırlı evde kıldı. Abdullah'ın evinde. Böylece ben bütün halkın hane olarak da kişi olarak da en hayırlısıyım. İnsanların diriltildikleri gün kabirden ilk çıkacak olan benim. Allah'ın huzuruna geldiklerinde insanların öncüsü benim. Sustuklarında onların sözcüsü benim. Hapsolunduklarında şefaatçileri benim. Benim ümitsizliğe kapıldıklarında onları müjdeleyecek olan iyilik ve cömertliğin sancağı ve anahtarları benim elimdedir. Hamd sancağı da o gün benim elimdedir. Ben Allah katında Adem oğlunun en üstünüyüm. Etrafımda saklı inciler gibi bembeyaz bin tane hizmetçi dolaşır. Şair ne güzel söylemiş. Basmasa mübarek kademin ruyi zemine, pak etmez idi kimseyi hak ile teyemmüm. Allah Allah. Yani senin o mübarek kademin, ayağın var ya, şu ruyu zemine, şu yeryüzüne basmış, şu dünyaya basmış olmasaydı, pak etmez idi kimseyi. Kimseyi temizlemezdi, paklamazdı. Hak ile teyemmüm, toprak ile teyemmüm kimseyi temizlemezdi. Hani su olmayınca abdest yerine, gusül yerine teyemmüm ederiz. Toprağa elimizi yüzümüzü süreriz. Diyor o toprağın temizleyici olması, ibadete gitmek için ana şart, temel olması senin o mübarek ayağının o toprağa basması sebebiyledir. Eğer sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı Allah kainatı yaratmaz ve Rab olduğunu açığa çıkarmazdı. Adem aleyhisselam henüz su ve toprak arası bir haldeyken o peygamberdi. Daha Adem yaratılmış. Su ile, çamurla, balçıkla toprak arasındayken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber idi. Bakmayın en sonunda geldi yine. Şüphesiz beşeriyetin efendisi olan bunun gibi büyük peygambere inananlar ümmetlerin en hayırlısı olurlar. Şu ayet-i kerime onların kazancı ve hallerini anlatan bir belgedir. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlar için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bu meziyet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine mahsus. Cenab-ı Allah diğer ümmetlerden daha hayırlı. Nedir bu bizim hayrımız, bu bizi büyük kılan şey? Emr bil ma'ruf yapmak, nehy anil münker yapmak. Niye? Bu iş peygamberlerin işidir. Peygamberlerin vazifesidir. Aynı iş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın ümmetine de yüklenmiş. Onun için insanlar için çıkarılan en hayırlı ümmet oluyoruz. Bu büyük peygamberi yalanlayanlar ise Adem oğlunun en şerlisi olur. Şu ayet-i kerime de onu inkar edenlerin hallerini gösteren bir belgedir. El-a'rabu eşeddu kufran ve nifakan. Bedevi Araplar, yani Allah'ı ve Resulünü tanımayan o cahil, cahiliye devrinin kalıntılarını devam ettiren Bedevi Araplar küfür ve nifakta daha beterdirler. Çünkü onların Allah Resulüne daha fazla sahip çıkmaları lazımdı. Dilleri Arapça, peygamberleri Arap, inen kitap Arapça ve bunların daha fazla peygambere sahip çıkıp onun arkasında durmaları gerekirken ona isyan etmeleri, küfürde bocalamaları tabii ki onların küfürde daha çok şiddetli olduğunu gösteriyor. Allah onları o şekilde nitelendiriyor. Değerli kardeşlerim, bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, onun şeriatına uyma nimetine erişen kimse çok bahtiyardır. Bugün onun dininin hak olduğunu kabul etmekle birlikte yapılan küçük bir iş, büyük işler mesabesinde kabul edilir. Bunda bir aldatma söz konusu değildir. Görmüyor musunuz? Ashab-ı Kehf mağaraya kaçtılar. Bir zalim Dakyanus hükümdarın veya valinin elinden. Sırf ona itaat etmemeleri için, imanları aşikar oldu diye teslim olmamaları için, küfre boyun eğmemeleri için kaçtılar, hicret ettiler. O ifak amelleri onları ne kadar büyük etti. Yine nitekim savaşta düşmanın galip geleceği sırada askerin küçük bir hareketi barış zamanında yapılan nice büyük hareketlere bedel geliyor. Dolayısıyla <clears throat> bu ümmetin yaptığı işler de büyüktür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına diyor ki, siz dinin onda birini yapmasanız helak olursunuz. Ama ahir zamandaki ümmetim dinin onda dokuzunu terk edip birini yapsalar kurtulacaklardır. Bizim için bu büyük müjde var. Ve kardeşlerim demiş. Kardeşlerimi görmeyi ne kadar arzu ederdim. Ya Resulallah, biz senin kardeşin değil miyiz dediklerinde, hayır, siz benim arkadaşımsınız, ashabımsınız. Benim kardeşlerim ahir zamanda gelecekler. O imanın ateş közü olduğu zamanda eline alsa eli yanacak, bıraksa imandan olacak. O zamanda gelecek. Küfrün alevleri her tarafı sardığı bir zamanda gelecekler. Beni görmeden bana iman edecekler. Benim kardeşlerim onlardır. Bu paya erdiğimiz ne kadar şükretsek azdır.
Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne kadar büyük insan. Ashab Efendimiz geldi, ya Resulallah, sizi o kadar seviyorum. O kadar muhabbetim var ki. Sizi görmesem bir an deli gibi oluyorum. Ama bazen evde hayalime geldiğiniz zaman hemen hasretimi gidermek için koşup geliyorum camide. Sizi görüyorum, buluyorum. Hasretimi gideriyorum. Ama düşünüyorum ya Resulallah, öldükten sonra ahirette ben cennete girsem dahi siz peygambersiniz, makamınız yüksektir. Bizim makamlarımız aşağılardadır. Cennette olsam dahi sizi görememekten dolayı çok mahzunum. Bunu düşündükçe beni deli ediyor, kederleniyorum. Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? El mer'u ma'a men ahabbe dedi. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Merak etme yani, ahirette de beraberiz. İşte onun için bu sevgiyi iyi anlamalı, iyi bellemeli, iyi içimize yerleştirmeliyiz. Sevginin alameti de başta dediğimiz gibi onun sünnetine uymak, onun ashabının yolundan gitmek, onun ashabının vekilleri, halifeleri, bu zamana kadar gelen Sadat-ı Kiram efendilerimiz, bugün Mürşidimiz Seyyid Muhammed Saki Hazretlerine uymak, tabi olmak, onun emirlerine itaat etmek, adaba, bu tarik aliyenin adablarına azami derecede riayet etmek, işte bizi yüce yapacaktır ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetine götürecektir, teslimiyete götürecektir ve inşallah mahşerde de bizi beraber edecektir. Allah hepinizden razı olsun, sabırla dinlediğiniz için. Cenab-ı Allah bizleri Sadat-ı Kiram'dan, bu yoldan, sünnet seneden ayırmasın. Ve sallallahu teala ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.